Now go to work, bitch.
5, 4, 3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba modifiye edeceğiz. Photoshop'ta yapacağız bunu. Normalde bunları yarış oyunlarında yaparız veya GTA tarzı oyunlarda filan. Ben bugün Photoshop kullanacağım. Modifiye edeceğimiz araba bir Porsche. Şimdi Porsche'yi şuradan bir yerden bulalım. Kırmızı bir Porsche olması lazım. Benim de en büyük sorunum bu sanırım, böyle çalışma yaparken arabayı bulamıyorum. Şöyle arayalım. Evet. Şimdi buradan gördük. Porsche hangisiydi? 2 miydi? Evet. Bu ikinci Porsche kullanacağız. Fakat burada birkaç sorun var arkadaşlar. Bunun rengi sarı. İlk olarak bunun rengini değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar, sarı olan kısımları, yani rengini değiştirmek istediğiniz kısımları seçiyoruz. Bir saniye seçimimizi yapalım. Daha sonra burada yapmanız gereken arkadaşlar, üst kısmı da seçin. CTRL-J ile bunun yeni bir katmana kopyasını alıyoruz. Aynen bu şekilde. Sonra buradan arkadaşlar ton doygunluk kısmına geliyoruz. Buradan ton kısmından bakın istediğim rengi sağlayabiliyorum. Hatta böyle pembe bile yapabilirsiniz. Burası size kalmış. Şu alt kattakini seçerseniz de sadece alttakileri etki edecek. Fakat arada birkaç sarı ton gözüküyor. Seçim mükemmel olmadığı için. O yüzden hepsini etki etmesini isterseniz daha kolay bir şekilde işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Ben kırmızı yapacağım şöyle. Bu şekilde bir kırmızı yaptık arkadaşlar. Bu katmanları isterseniz birleştirmek için CTRL ile hepsi ikisini de seçip CTRL E yaparsanız katmanlar birleşecektir ve sadece kırmızı bir araba haline gelecektir. Şimdi bunun dışında arkadaşlar şu tekerlerdeki jantları değiştireceğiz. Bu jantların da ismi şuradan rim diye bir yazmış olmam lazım. Evet. Hemen bu jantların olduğu fotoğrafı da arkadaşlar buraya atıyorum. Çok şekilli bir jantlar buldum. Şimdi şöyle bir yuvarlak aracımla seçimimi gerçekleştiriyorum. Daha sonra CTRL J yapıyorum. Hemen katmanım bu şekilde yerleşiyor. Bir maske ekliyorum arkadaşlar. B tuşu veya fırçanın üstüne basarak maskemi kullanmak için siyah renk seçili olduğundan emin oluyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar yanlarını maskeliyoruz.
Tekerleri de yok edebilirsiniz. Hatta yok etseniz daha iyi olur. Yani sadece jantın o beyaz kısmı kalırsa. Bunu montajlarken arkadaşlar şuna dikkat edin. Bir arabada bir takılı olsun. Çünkü takılı olmayan boş bir jant fotoğrafı da bulmuştum ben. Onda da şöyle bir sorun oluyor. Yani arkası beyaz gözüküyor. Sanki tekerin içi boşmuş gibi. Öyle bir sorunla karşılaşmak istemezseniz bu şekilde arabaya takılmış bir jant fotoğrafı bulun. Bunu da arkadaşlar sol sağ ile montajı yerine getiriyorum. Onaylıyorum. Tekrar CTRL J ile bir kopyasını alıyorum. Bunu da istediğim yere koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra araca bir dövme yapacağım arkadaşlar. O da şöyle. Onu da hemen bulalım. Bunu da arkadaşlar internete dövme falan yazarak bulabiliyorsunuz zaten. Çok saçma bir dip bilgi oldu ama. Şimdi burada kullanacağımız bir teknik var arkadaşlar. Beyazları siyahtan ayırmak için. Bu çok basit bir teknik. Katmanım seçiliyken seç diyorum. Renk aralığı. Beyaz bir kısım seçiyorum arkadaşlar. Bakın beyaz kısım buradan sağdaki panelde beyaz gözüküyor. Bunu ters çevir diyorum. Artık beyaz kısım dövmemiz. Burada önemli olan sadece dövmenin beyaz olması. Yani beyaz kısım senin seçili olacak kısmın. Böyle seçimi yaptıktan sonra CTRL J diyorum. Ve önceki katmanı kaldırıyorum. Bakın direkt siyah dövmemiz ortaya geliyor. Şimdi arkadaşlar bu dövmeyi ben ters çevirmek istiyorum. Ya da ters çevirmeden de şöyle yapabilirsiniz. Bu da güzel bir teknik olacak. Şöyle kenara tıklayıp veya CTRL T ile seçim yapabilirsiniz. Daha sonra şu aracımızı kullanacağız arkadaşlar. Serbest dönüştürme veya çarpıtma modları arası geçiş yap yazıyor. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bakın bu araçta ne işimize yarıyor. Hani şu şekilde serbest bir şekilde kıvrımlar verebiliyorsunuz. Fakat ben bunu ters çevirdiğimde daha uygun olacağını düşünüyorum. Hemen CTRL T yaptım. Üstüne sağ klik yatay çevir dedim. Daha sonra açıyı biraz değiştirdim arkadaşlar. Şu şekilde oynatalım. Tekrar bu aracımıza geri gelelim. Hani tam şu araya getirmeye çalışın arkadaşlar. Çok camları çıkartmadan. Şu şekilde aracımızın modifiyesini tamamlıyoruz. Daha sonra yapacağımız bunun rengini değiştirmek. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. CTRL A diyoruz arkadaşlar. Seçim aracının olduğundan emin olduk. Bir kere klavyemizden sağ ve sol tuşlarına basıyoruz. Bu şekilde dövmemizin içi boyanıyor. Daha sonra B veya fırça ile fırçamızı alıyoruz. Ben bu dövmede beyazın güzel gözüktüğünü fark ettim. Hatta isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani hafif şöyle aralarda siyah da bırakabilirsiniz.
Bu da size kalmış. Hani ya bu şekilde yapabilirsiniz ya da dediğim gibi komple benim gibi beyaz da yapabilirsiniz. Çok canlı renkler yapmak istemedim. Çünkü canlı renkler kullandığınız zaman hani araçta fark ettiğiniz üzere mesela şurası açık bir kırmızı. Şöyle yaklaştırayım biraz. Açık kırmızı, koyu kırmızı var. Işık olayını buna göre dengelemeniz lazım. Ben bununla uğraşmak istemediğim için direkt beyaz yaptım. Çünkü beyazın ışık şeyi genellikle beyaz oluyor. Onun dışında şurada da hafif çizgiler var. Onları da hemen E tuşuyla silginizi alıp silebilirsiniz. Fakat şu ucu silmemeye dikkat edin. Bu şekilde arkadaşlar silme işlemlerini de tamamladığınız zaman işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bunun dışında yapmak istediğiniz bir <clears throat> modifikasyon diyorum ya, biyolojiye gitti kafam. Modifiye tekniği varsa hani işte nasıl diyeyim, mesela önden bakan bir arabanın farlarını değiştir veya işte şöyle üstten basık yap arabayı filan. O tarz şeyler isterseniz onlarla ilgili de videolar çekerim. Varsa sorunuz, sorular hakkında da yardımcı olurum. Boş zamanlarımda ne yaparım adlı vlogumu izlemediyseniz şu sağ üstten şuralardan bir yerlere tıklayarak o videoda girebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.